Sevgili Başaklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle beraber gömülenler uyanacak mı başlığını gerçekleştiriyoruz. Yani bu başlık altında neleri inceleyeceğiz? Şöyle, yani geçmiş kapatılan defterler açılacak mı? Geçmişte uyanan enerjiler var mı? Bunlara bakacağız. Merak ettiğiniz geçmişteki insanlarla alakalı özel mesajlar varsa burada dile getireceğiz. Sizden istediğim arkadaşlar, dengeyi sağlamak adına, niyete ortak olmak için abone olmak, beğenmek ve hype tuşuna basmanız. Bu üç aşamayı gerçekleştirenler niyete ortak olmuş oluyorlar ve en önemlisi de dengeyi sağlamak adına uymayanları evrene iade ediyorsunuz. Uyanları bizzat kendinize alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk önce kartları kardıktan sonrasında kartları direkt dağıtmak istiyorum. Bir kartımız uçtu arkadaşlar. Birileri gerçekten de pişman gibi gözüküyor. Sizin için niyet alıyorum. Bakalım kartlar bize neleri itiraf edecek. Toksik enerjiler hakim. Evet, bitişler var. Bitmiş konulardan bakalım ne mesajlar gelecek bize. Sevgili Başaklar için. Geçmişten dönüşler var sanki. Bakacağım şimdi. Bakalım. Şimdi ilk önce başlığımızı bir seçmek istiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Başlığımız. Başlığımız derken kapağımız. Evet arkadaşlar, şimdi geçmişle alakalı kendini böyle ahmak gibi hisseden birileri var. Birileri yaptığı hatayı bir kere mutlu olan bir ilişkiyi bozduğu için, yani bu durumdan geri kaçtığı için, geri çekildiği için ve en önemlisi terk eden kişilerin pişman olduğunu görmekteyiz. Burada birileriniz gitmiş olabilir, bir ilişkiyi bırakmış olabilir ya da böyle mutlu olduğunuz bir işten ayrılmış olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı belki haneden çekilmiş olabilirsiniz. Bazılarınız evlilik konusunda belki ayrı yaşıyor olabilirsiniz, bilmiyorum ama herhangi bir konuda kendini böyle çizgiyi aştığı için, bağlantıyı bozduğu için kendisini aptal gibi hissediyor ve bunu kabullenmekte zorlanan bir enerji olduğunu bize dile getiriyor. Birileri çok pişman yaptıkları için, hayatında bir şeylerin eksik olduğunu düşünerek ayrılan bu kişiler, gidenler bayağı pişmanlık sergiliyor bize. Yani 8'li vakitlerde bir ayrılış durumu gerçekleşmiş bir şekilde bir karar verilmiş ama bu kararın pişmanlığını çeken bazı enerjiler hakim olduğunu görmekteyiz. Yani geçmişle alakalı bazı geri dönüşlerin sanki sinyali bize geliyor. Şimdi birilerini tamamen bitirmişsin. Hayatında bu insanların seni sınamak, öğretmek, bir şekilde ders verme amacıyla girdiğini farkındasın ama merak ediyorsun.
Yani bir şekilde bu insandan bir geri dönüş sağlanır mı ne bileyim. Bu insan yüzünden belki de sen tek pencereden bakmak zorunda kaldın. Bir karanlıkta kaldın. Ve en önemlisi şu anda belki hayatının en güzel alanını yaşıyorsun belki de bu kişi olmadığı için. Ama bu insan diyor ki yani ben sana çok haksızlık ettim. Evet, yani sana gerçekten de aydınlık sağlayamadım, destek sağlayamadım, adaletli davranamadım ve bu konuda gerçekten de sana adaletli davranmak istiyorum diyen birisi var. Aslında bu insanın hayatınızdaki yeri sona ermiş. Ama size karşı diyor ki yani bir şekilde paylaşmak gerçekten de güzel bir şey ve ben paylaşmanın değerini anlayamadım ve şu anda anlıyorum. Aslında sana karşı ne bileyim cömert davranmak, bir hediye yollamak, bir şekilde gönlünü almak isteyen birileri var. Mesela finansal konularda sana sıkıntı çıkartan, belki de bir yerden işten ayrıldıysan bu konuyla alakalı belki alacak verecek durumları olduğunuz kişiler varsa bu konuyla alakalı hak ettiğiniz para belki altılı zamanlarda geri dönüş olabilir arkadaşlar. Yani burada belli bir yardım destek göreceğiniz, iletişimi kestiğiniz, tamamen bitti artık oradan bir geri dönüş olmaz dediğiniz konularla alakalı altılı vakitlerde belli bir geri dönüş gözüküyor. Maddesel konularda, parasal anlamda. Burada destek göreceğiniz gözüküyor. Yani destek bittiyse bitmemiş arkadaşlar. Yani birileri pişman olmuş, birileri demek ki size gerçekten de destek olmak, ne bileyim hak ettiğiniz teraziyi işletmek istiyor ve bir o kadar da adaleti sağlamak isteyen enerjiler olduğunu görmekteyim. Ya da bir şekilde bazıları gerçekten de size ders vermek amacıyla geldi hayatınıza, bir şeyleri öğretmek amacıyla geldi ve siz de belki şu an hayatınızda belki yeni bir toprak enerjileriyle belki de karşı karşıyasınız ve bu yeni enerji belki de size gerçekten de bunun bir ders olduğunu da öğretmiş olabilir. İki ihtimal var yani. Şimdi birileriniz öncelikle kendisine sevgi açmak istiyor ya da geçmişten bazıları sizinle planlar yapıyor ya da bir şekilde hayatına anlam katıyorsunuz. Yani sizin ne kadar değerli olduğunuzu, sizin onu gerçekten sevdiğinizi ve bir o kadar da sizi böyle hassas gören, şefkatli gören, böyle ne bileyim sizin güveninize ihtiyaç duyan birisi var. Sizin gerçekten de güvenli bir alan olduğunuzu anlamış, sizin ne kadar sevgi dolu, dürüst olduğunuzu anlayan kişi aslında size karşı bir umut besliyor. Bir şekilde böyle barışabileceğinizi düşünen bir enerji gelmiş. Bu kimse size karşı bayağı kendisi çok duygusal yönde. Yani duyguları su burcu enerjilerine girmiş ve su burcu enerjisine gören bu kişi aslında size kendisinin duygularını ifade etmek istediğini, sizinle alakalı hayaller kurduğunu bize itiraf ediyor. Burada arkadaşlar size zamanında ihanet eden, sizi gerçekten de rekabet ortamına sokan, çatışan, anlaşmazlıklar çıkartan hava enerjilerinde birileri varsa bu kimse bilmiyorum sizi kaybetmiş. Yaptığı yani arkanızdan iş çevirmesiyle beraber size gerçekten de beklenmeyen durumlar yaşatarak aslında buna değmez deyip belki kendi yolunuza çekilmiş olabilirsiniz. Bu konuda size olumsuzluk yaratan, size ne bileyim bedelini nasıl desem Yani böyle bir belli bir bedel ödenmediyse ya da bir şekilde bir ihanet, aldanma, aldatılma durumlarıyla karşılaşıldıysa bilin ki arkadaşlar bunun ya özrü ya telafisi, geri dönüşü olacak. Yani iş ortamında size kim alçakça davrandıysa ya da iş ya da aşk anlamında size kim hak ettiğiniz durumu yaşatmadıysa, haksızlık ettiyse, üzülmenize sebep olduysa bu konuyla alakalı sizin için ne kadar geç olsa da bir şekilde siz tamamen ümidinizi kesmenizle beraber bu kişilerden beklenmeyen bir şekilde arama, mesaj alabilirsiniz diyor. Bu durumla alakalı belki beşli vakitler olabilir, bilmiyorum tamamıyla. Aslında zaman kavramı yok ama iç hissiyatım beşli zamanlar belki olabilir diyor. Bu konuda beklemediğiniz cevaplar gelecek. Beklemediğiniz, duyacağınız zaman şaşıracağınız, ölse de yazmaz, ölse de aramaz dedikleriniz, ölse de özür dilemez diyenler arkadaşlar gelecek gibi hissediyorum. Şöyle birileriyle bir ayrılık gerçekleştiyse tamamen bitti, aslında o beni görmüyor ya da bir şekilde onun çevresindekiler bizi çok toksik etkiledi ya da karmik bir ilişki yaşandı diyorsan ya da karmik bir iş ortamında kendini hissediyorsan ve bu karmik durumdan dolayı belki de mesafeler oluştuysa, engeller varsa arkadaşlar bunun için son bir fırsat var daha diyor. İş ya da aşk. Burada zehirli arkadaşlıklar mesafe oluşturmuş ve ruhunuzun saflığını görmesini engelliyor dedi. Aslında sizler haklısınız, ne bileyim. Aslında sizler aydınlıksınız ama etraftakiler karanlık ve bu kişiler gerçekten de toksik bir etki yaratıyorsa ya da toksik bir alanda kendinizi hissediyorsanız bir şekilde böyle artık benim için bir şeyler bitti ya da burada olmamalıyım dediğiniz konularda son bir fırsat daha geliyor arkadaşlar. Bir dönüm noktası geliyor. Sanki bu toksik etkilerden kurtulacak ya da bu karmik durumdan çıkacak gibi hissediyorum sizi. Yani burada böyle bir yükselme, bir terfi olabilir. Yani ne kadar etrafınızdaki toksikler engellemeye çalışırsa çalışsın sizi. Bir şekilde bitirdiğiniz, iletişimi kestiğiniz konularda yani size engel durum yaratılıyorsa bu konuyla alakalı bu engeller aşılabilir diyor aslında. Yani seni öldürmeyen zorluklar daha fazla güçlendirir mesajıyla aslında bu zor güçler elenecek yani. Sizler yükseleceksiniz, kısmetli olacaksınız. Son bir fırsat daha gelecek ayağınıza ve en önemlisi bir başarı, bir kazanç sizden taraf olacak. Yani burada rota sizden yana işleniyor ve kader çarkı artık size olumlu bir yanıt, olumlu bir fırsat, bir yükselme, terfi durumu getirecek gibi hissediyorum. Ya da küslükler varsa eğer bu toksik insanlar yüzünden de bunlarda bir çözülme gerçeğini ortaya çıkacağını görmekteyim. Şimdi burada kimsenin bilmediği, size göstermekten çok korktuğu bir karanlık tarafı var dedi. Belki de uzun süredir inzivaya bıraktığınız, ne bileyim yalnız kaldığınız, İnzivaya bıraktığınız, yalnız bıraktığınız, zamanda iletişim problemleri yaşadığınız, haber alamadığınız konularda şöyle karşı taraf karanlık tarafını, yani göstermek istemediği gerçek gözünü göstermemek için biraz kendisini inzivaya çekmiş. Şu an dinlendiğini, yani bir şekilde uzak kalmak istediğini, ölü gibi yattığını ya da evden hiç çıkmadığını bize dile getiriyor olabilir. Burada derin düşünceler var, derin düşünceler, geri çekilme durumu, inziva durumu. Diyor ki yani ben dinlenmeliyim, aslında sana karşı konuşmak istiyorum, bir şekilde durumu düzeltmek istiyorum ama benim yani gerçekten de göstermek istemediğim bir tarafım var ve bunu öğrenmenden çok korkuyorum diyen birisi var. Ve bir şekilde bizim aslında zamana ihtiyacımız var diyen birisi var. Dörtlü vakitlerden böyle bir şekilde dörtlü zamanlardan itibaren düşündüğünü bize dile getiriyor. Yani burada aslında dinlenmeniz gereken konular çıkmış arkadaşlar. Yani karşı tarafın bir şekilde bu karanlık taraftan vazgeçmediği, bu konuyu da kendisine açık etmek istemediği de ortada gözüküyor yani. Peki. Şimdi karışık sinyaller gelmiş arkadaşlar. Bazen sıcak bazen soğuk davranıyor, anlayamıyorum diyorsan eğer bu konuyla alakalı sizden hoşlanıp hoşlanmadığından tam olarak emin olmadığını bize gösteriyor. Ama bu insan aslında sana karşı kendisini sıcak soğuk davranmasının sebebi aslında kendisinin emin olmaması, ciddi ilişkiye hazır mı değil mi bunu bir tartıyor sanki. Bu konuyla alakalı yine de itiraf edemediği bir konuda gerçekte şöyle. Yani aslında geçmiş enerji karışık sinyal veriyorsa, yani seviyor aslında ama ciddi değil. Ama şunu hissediyorum. Sizin için yine bir kupa kralı olabilir ya da bu insan gerçekten de kupa kralı olduğunu açık etmek istemiyor olabilir. Yani geçmiş defterlerdeki kişiler aslında kesin kararlı değil. Ama şu an hayatınızda bir kupa kralı, ateş ya da su etkilerinde biri varsa eğer bu insan aslında size karşı cömert davranabilir. Yani hayatınızda aslında size bir kupa kralı gibi davranacak bir enerjiye ihtiyacınız olduğu ya da böyle bir yeni bir enerjinin bence aslında izin vermeniz gerektiği de bence ortaya çıkıyor. Evet sevgili Başaklar, sizin açılımınız bu şekildeydi. Burada uyumlanmayan mesajları lütfen evrene iade edin. Uyanları da bizzat kendinize alın. Kişisel detaylı randevu almak için de danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım Gmail'den ulaşsınlar. Genel açılım 850 TL, aşk açılımı 600 TL. Bu konuda bilgi almak, danışmanlık almak istiyorsan lütfen bana danışmayı unutma. Akşamleyin canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Yani geceleyin oluyor. Saat 1, 2, 3 gibi bazen de değişiyor yani. Bu konuda da canlı yayında sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Lütfen destek almayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.